Yükseköğretime geçiş sınavına Türkiye'de tüm il ve bazı ilçe merkezleriyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa'da yüz yetmiş bir sınav merkezinde altı bin sekiz yüz elli üç bina, yüz dokuz bin üç yüz yedi salonda üç yüz on dört bin sekiz yüz altmış bir görevli ile gerçekleştirildi. Saat onda başlayan sınav yüz altmış dakika sürdü. Y G S için iki milyon kırk altı bin beş yüz seksen üç aday başvurdu. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Elazığ'da da sınav heyecanı yaşandı. Saat onda öğrenciler sınav salonlarına alınırken veliler de öğrencileri sınav bitimine kadar heyecanla beklediler. Veliler öğrencilerine güvenlerinin tam olduğunu ama öncelikle her şeyin hayırlı olması gerektiğini söylediler.
Allah her şeye hayırlısını versin. Çalıştı ama dur bakalım, içeride dışarıda çalıştı ama içeride nasıl olacak onu bilmiyoruz. Onu Allah bilir.
Biz dua ediyoruz çocuklar için. Başka ne, ne yapalım? Başarı diliyoruz. Başarılarını göstermelerini bekliyoruz. Temennimiz güzel bir not almaları. Başka da beklentimiz yok.
Vallahi ne diyeyim, Allah bütün öğrencilerin başarılar dilerim yani. Allah herkesin emeğini boşa vermesin yani. Ondan sonra kendi geleceklerini çiziyorlar tabii bu arada. Sanki ben güveniyorum yani gerçekten çalışıyor bu çocuk. Bir daha ki önce sınavlarda yine başarılıydı yani. Yine başarılı olmasını diliyorum yani.
Vallahi şimdi çocuklar içeride ter döküyor, biz veliler dışarıda ter döküyoruz. Yeterli şekilde çalıştı. Çalıştı. Bekliyoruz inşallah, umutla bekliyoruz yani.
Ben ondan daha çok heyecanlıyım. Burada iki buçuk saattir bekliyorum. Her şeyin hayırlısı.
Başarılar diliyorum tüm öğrencilerimize, bütün Türk halkına. Hepsine başarılar diliyorum. Çok heyecan. Sabahtan beri bekliyoruz. Biz erken çıktık. İlçede geliyoruz, Karakoçan'da. E, saat altıda indik. yedi buçukta burada indik pardon. E, sekiz buçukta buraya geldik. O saatten beri burada bekliyoruz.
Öğrencilerin bir kısmı sınavın iyi geçtiğini, bazıları da soruların zor olmasından dert yandılar. İşte öğrencilerin sınav düşünceleri.
Sınav iyi geçti. Allah'a şükürler olsun. Yeni bu sabah İstanbul'dan geldim, sınava girdim. Sorular iyiydi ama biraz çelişkiliydi sorular. Sözel üzeri girdiğim için Türkçe, sosyaldan yaptım sorular. Başka yok. Bizde yok.
Vallahi iyiydi, normal geçti. İnşallah olur. Olacak yani. Vallahi matematikten her zamanki gibi şikayetçiyiz. Zordu.
Tarihle matematik biraz zordu.
Vallahi zor değildi ya. Geçen senelere göre daha iyiydi yani.
Ee, geneliyle iyiydi yani, sıkıntı yoktu.
Sorular normaldi yani, kolaydı. Ee, çalışan insan yapardı yani. Ee, bana göre kimya daha zordu. Ee, biyoloji, fizik bu sene kolaydı ama fiziği çalışan insan yapardı.
Bayağı kolaydı. Ee, beklediğime göre e, geçmedi yani. Daha kolaydı. Beklediğim daha zordu. Stresliydim, heyecanlıydım. Bu sene e, okuldan dolayı fazla hazırlanamadık ama elimden gelenin ardına koymadım yani.
Sınav yani zordu. Ben Türkçe'de çok zorlandım.
Ama matematik çok zor değildi ama birkaç tane seçme sorusu vardı. Fende hiç bu zamana kadar sistemler, hani L Y S konusu o çıkmıştı. Felsefeyi hiç yapmadım zaten, hiç nasıl bilmiyorum. Çoktu. Ellerim hala titriyor, çoktu.
Bekliyordum heyecanla. Ondan çok ben heyecanlıydım. İnşallah başarılı olur. İnşallah kazanmasını nasip eder bütün çocuklara.
Ben inşallah yaptıklarım ya.
İnşallah Çalıştığının karşılığını alır kızım.
Sınav bayağı bir zordu. Bir şeyler yapmaya çalıştık işte. Elimizden geleni yaptık.
Vallahi ilk çok heyecanlıydım. Türkçe soruları rahattı. İşte coğrafya sorularında biraz zorlandım. Bakalım ne olacak, hayırlısı inşallah. Güzel gelir sonuçlar. Bu sene aslında ikinci senem. Bu sene bilmiyorum ya, hazırlandım ama yine bir eksiklik varmış gibi hissettim. Ama girince biraz daha böyle rahatladım gibi. Bakalım, çoktu ya, stres, korku, her şey vardı.
Paragraf soruları zordu. Matematik basit gözüküyordu ama zaman kalmadı çözelim abi. Bu sene ilk senemizdi diye fazla önemsemedik abi yani. İnşallah seneye daha iyi çalışırız.
Sorular sanki biraz zordu ama matematik biraz sürdü. Uzun sürüyordu.